Birbirimize sırrımızı verelim.
Tamam ama annenin ismini söyle.
Tamam, ilk sen söyle.
Hayır söylemem.
Verici söz vereceğim ben söylersem, söyleyeceğim mi?
Kanka tamam dur o zaman üç de aynı anda söylüyoruz tamam mı?
Tamam tamam kanka.
Bak bir, iki.
Sen bana bir silah al Sage.
Şanzıbent.
Madem oynamak
O çocuk. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok kötü bir haberim var sizlere. Ee, Ertayzi'nin kanalı kapandı. Çok üzgünüz hepimiz. Arkadaşlar ben açıklamaya öteki kanalını bırakıyorum. Onu takip edin. Bir destek olun hocam. Hocam yazık. Onun dışında bugün gece pazarımız geldi. Bugün hem birazcık üzüntülü hem birazcık da heyecanlıyım açıkçası. Bir dakika, bir tane Kral Şakir'e bonibon atacağım. Bu da iyi kafa yapıyor ha. Normalde bu içeriği ben Damla'yla çekecektim. Planladık ettik. Çekeceğiz dedik. Dayanamamış gitmiş açmış. Ben de dedim de yol verdim. Dedim kendim çekerim lan o zaman. Bunu söyleyeyim, bir tane bile sarı yok. Ama koyayım, böyle bir bahtsızlık olamaz. Şimdi ilk önce bir nakitimizi çekelim arkadaşlar şöyle. Ve ekranı kapatacağım. Kullansam bile kapatacağım. Belki siz, siz çalarsınız. Güvenemiyorum da. Şimdi toplamda altı tane kartımız var. O zaman ilk en kötüden başlıyorum. Mavi. Şimdi yeşilleri açıyorum.
Arkadaşlar ayıp oluyor.
Ya şu üçünden de güzel bir şey çıkmazsa boşuna para vermiş olacağım şu an beyler. İnşallah güzel bir şey gelir. Allah'ım lütfen. Lütfen güzel bir böyle deli pop gelsin mesela. Keyfim keyfim. Bir deli pop istiyorum lan. Gelir mi lan abim? Hadi abim lan. Hadi abim lan. Bir, de, bir deli pop gelir mi? Bir deli pop. Hadi lan. Hadi lan. Hadi üç, iki. <clears throat> Ya ananı istemiyorum artık ya. Nefret ettim amına koyayım ya. Nefret ettim ya. Ya bıktım artık, bıktım. Bıktım yeter. Gelmesin bu ya.
<laughs>
Oynamak istemiyorum ya, istemiyorum. Üç kere bozdum kanka, üç kere bozdum. Üçünde de üst üste P L gelir mi ya?
Kanka.
Ne?
Birinci oyuncu.
Ne?
<laughs> Ne oyuncu?
<laughs> Gülme sikerim belanı. Amına koyayım sana.
<laughs> Kes sesini lan, ne oyuncu? Çabuk söyle.
Amına koy.
Hayır olmaz.
Tamam ben ne oynayayım biliyor musun? Ne oynayayım ben söyle be.
Ne oyuncu?
Seç lan bir şey.
Seçeyim mi Allah aşkına? En kralına.
Seç lan.
Allah'ına.
En kralına. Tamam lan, hadi lan.
Seç lan, seç lan, seç lan.
Seç lan.
Hadi lan, hadi lan.
Oy.
Adamsınız lan.
Yok mu? Yok mu?
Adamsınız ya. Vallahi kralsınız ya. Alayım mı ben bunu? Of ya.
Smoke alsam map'i bilmiyorum.
Oğlum al al al.
Map'i bilmiyorum ama yanlış yerle atarsan
Al kanki al. Al kanki. Bu map'i kim biliyor? Neyse ben Kral Şakir bonibonumdan yiyeyim.
Allah moruk site'lar ne?
Şu an yaklaşık beş dakikadır böyle bekliyoruz bu arada. Ee, birisi galiba.
Kökü sağlam olan
Kim lan o? Kim lan o?
Sonunda lan.
Kim lan o tost makinesi?
Su koyacağım biliyor musun şimdi? İzle.
Adamsın kanki, adamsın. Bir şey söyleyeceğim kanki. Aşırı, aşırı komik bir şey yaşadım az önce, onu anlatacağım şimdi.
Yavrum.
<laughs>
<laughs> Hadi söyle güleyim.
Ya şimdi Kral Şakir Star Top yiyordum. yüzde yetmiş çikolata kaplamalı draje çikolata.
Evet. Ee?
Yanında da kahve içiyordum bu arada, onu da söyleyeyim.
<laughs>
Kanka ben böyle şey yaptım. Paketini böyle şey yaptım. Seri numaraları yazar ya paketlerde, gizli yerlerde. Yırttım oraları.
Evet evet evet.
Allah çarpsın otuz bir yazıyor. Kur'an çarpsın. <laughs> Anladın mı?
Çok bana ghost skin atsın.
Komik mi? Amına kodum yine.
Ayı Peygamber Efendimiz mi tutuyor kanka?
<laughs> Evet.
Sen üç kilo al on lira.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Eline sağlık. Hadi ver. Kanka.
Enti
E,
Göt Phoenix ver
enti.
enti enti.
lan on lira.
Enti.
Atıyor mu ben şimdi?
Ne on lirası lan?
Ne gülüyorsun oğlum? Ne on lirası? Ne anlatıyorsun? Dilenci para mı koparmaya çalışıyorsun?
Çıkıyorum kanka.
Sanki ben şey yaptım ya.
Heh.
Anlarsın ya. <laughs>
<laughs> Ucube seni.
Nasıl yani? Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın ya. Yaz sonuna kadar bir yüz elli k hedefim vardı ama büyük ihtimal olmayacak. Olsun ya. Siz bir like atın yine. Bir de abone olmayanlar abone olursa bir yüz elli k belki oluruz.
A, ay B B nere bura amına?
Destek yorumu, trendlere destek çıkma yorumu atabilirsiniz. Az sonra size profesyonel oynayışımı izleteceğim. Daha ilk el olduğu için daha ısınamadım.
Kanka a- <laughs> bak bak salan aldı bıçağı.
Kapa gel gel gel. Bana mı diyorsun gerizekalı?
Yok lan şey diyorum.
Ha tamam.
Phoenix.
Öyle bir şeyler. Bu ne amına koy.
Ayakta kalan son
Oy. Triple baby. Ben sana dublaj yapacağım Phoenix.
Shut the fuck up bitch.
bir düşman kaldı.
Oy!
<laughs> Oğlum git çöz çöz git çöz.
Değil.
Lan bomba nerede?
Bombayı çöz bombayı.
Pardon oğlum ben şu gaza geldim bir an amına koyayım.
Bomba nerede olacak oğlum?
Lan konuşma sik. <laughs> Gülme amına koyarım ha. Allah sikerim ha.
Kanka sen ne kadar işten gülüyorsun ya. Sana aşık oldum amına koyayım.
Atlama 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 atlama. <laughs>
Hep burada.
Bir şey içtiğimi belli etmeye çalışın bu arada.
Ah lan.
Ne içtin diye sorsanıza.
Ne içtin kanka?
Kanka Ar Arabik kahve ya.
E sen ne diyeceğim kanka?
yüzde seksen Arabik, yüzde yirmi Robusta. Sen bilmezsin kanki, bileceğin işler değil.
Kanka Arap olan Arap olan Arap olan hiçbir şey kullanmayalım lütfen.
Allah Allah. Arap Arap kahvesiyle Türk kahvesi aynı bir kere zaten.
Allah Allah.
Zaten eskilerden kanka biz Arapmışız zaten.
Ya bir sus be. Aa ne konuştun ya?
Sonradan Türk olmuşuz.
Bekleyeceğim seni bu arada.
Sıkıntı yok. Tamam tamam sıkıntı yok bu arada.
Ne yapıyorsun?
Son otuz saniye yerleştirildi.
Seni <laughs> anladın değil mi, anladın? Anladın mı? Alo. Sesim geliyor mu? Alo.
Biri solda, biri solda.
Al, anladım.
İkisi de burada, ikisi de burada.
Orada ikisi de, ikisi de orada, ikisi de orada.
Bir düşman kaldı.
Helal. Kanki yavaş yavaş kanki. Sakin kanki. Sen çok heyecanlısın.
Helal helal.
Çok heyecanlı. Soracağım ya.
Hmm.
Sor sor.
Ee, e, kaydırmaca paydırmaca dil üstünde kaydırmaca.
Spider-Man.
Nasıl?
Spider-Man.
Hayır.
Ki Almighty Allahu Allah.
Nasıl yani? <laughs> Nasıl yani? Kanka taktiksel yapmamız lazım
Tam verdi.
Kanka bu adamlar şimdi bu site'e girerken sağdan da gelebiliyor değil mi amına koyayım?
ya.
Anladım onu şimdi.
Sage.
Kanka map'e baksana.
Şunu söyleyeyim kanka, o adamlar sahada gelirken sağdan da gelebiliyor.
Sage ben de sana şöyle bir şey söyleyeyim. Sen o adamlar buradan gelirken sağdan da geliyorlar.
Sage seninle arkadaş olak mı lan?
Kendine ay.
Adam akıllı. Kanki olalım bence.
Be- benim mi?
He. Ama kanka tamam arkadaş olalım sana, ben de asosyalim ama
Benim kanka arkadaşım yok ya, ben asosyalim.
<laughs> Ben, ben de asasıyım.
birbirimize sırrımızı söyleyelim ki birbirimizin çok iyi arkadaşı olalım. Sen de annenin ismini söyle, ben de annemin ismini söyleyeyim.
Kanka olmaz.
Ben başlarım. Ee, şöyle bir şey yapalım istersen. Ben turnuvada görmüştüm. Ee, toplanın.
Ne ne yapalım sen?
Toplanın. Hızlı bak. A'ya gideceğiz. Sonra adamlar eğer B'ye giderse hızlı B'ye gideceğiz. Gelin hepiniz bir. Kapat orayı, kapat orayı. Evet kapat orayı kanki. Gelin gelin. Base'e pusun. O buraya gelecekler zaten. Pusun beyler, göstermeyin.
Orada ses soluk yok be kanka.
Tamam tamam, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol.
Kanka adamları B git.
Tamam. Tamam şimdi bak taktik şöyle şöyle gel gel hayır. Gel buradan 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 gel. Gel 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 gel. Beni takip et.
Eğilelim mi eğilelim mi?
Be, hayır hayır shift'le gelin. Tamamen. Beni takip edin, sıkıntı yok kankim benim. Gel böyle.
<gasps>
Sen ses verdin ama.
Ben vermedim. Gelin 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 gelin.
Sen verdin.
Gel gel, sus, konuşma boş boş.
Sıkma la.
Hızlan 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 hızlan. Hızlan, sı sığmıyorum <laughs> sığmıyorum dur.
La yürü.
Gel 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 gel.
Oğlum madem bezden gidecektik niye bu rotasyonu izledik?
Oğlum kaybedeceğiz lan la.
Gel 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 gel.
Nerede flash'ın?
Oğlum ben A'ya geldim tekrar ya. Oğlum bu match çok kötü ya. Lütfen arkadaşlar kare kare P L kaldırılsın, Fracture kaldırılsın ya.
Bile seyle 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 seyle.
No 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 no.
Kalan son oyuncu.
Aga senin bu taktik olmadı.
Hasta mısın ya? Geçmiş olsun.
Yok hasta değilim de kanka, kahve içince bir süre nefes almıyorum. Tadı çok kötü çünkü.
Yani yüzde seksen Arabik kahvesi mi?
yüzde seksen Arabik, yüzde yirmi Robusta. Sen bilmezsin kanka, senin bileceğin şeyler değil bunlar.
Haklısın kanka, özür dilerim. Babam fabrika işçisi olduğu için.
Sen ne içiyorsun? Bim.
Ben içemiyorum kanka yani.
<laughs> Ben şey yapıyorum kanka. Starbucks'a gitmiyorum mesela. Bim'den süt alıyorum. Bir de V I P kahve alıyorum V I P olsun diye. E, katıyorum içine kanka, buz katıyorum.
Kanka ben benim babamda para olmadığı için ben oyuna para yatırıp kahve almak yapıyorum.
Buradalar buradalar. A A A.
Geliyoruz geliyoruz. Çünkü oyundaki tam sonsuza kadar kalıyor ama sen kahve alınca bitiyor kanka.
Evet tek seferlik ya kanka, ben sarmıyor beni.
Evet evet. Güzel güzel, mantıklı düşünüyorsun.
Fakiriz ama salak değiliz o.
Yok salaksın da olsun yani, çok değil. Kanka kalbini kırmam ya ama hani hak et.
Yani oğlum. Ya kes sesini ya.
Lan amına koyarım, yüksel orospu.
Bilmiyorum salak.
Tamam. Birbirimize sırrımızı verelim.
Tamam ama annenin ismini söyledik.
Tamam. İlk sen söyle.
Hayır söylemem.
Verici söz vereceğim ben söylersem, söyleyeceğim mi?
Hayır.
Kanka tamam dur o zaman üç de aynı anda söylüyoruz tamam.
Tamam tamam kanki, tamam tamam.
bir.
<laughs>
Bak bir, iki.
Sen bana bir silah al Sage.
Şanzıbent.
Madem oynamak
Orospu çocuk. seksen vurdum, seksen vurdum bro. Bro seksen vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alamadı sikeyim götünü.
Heyecan yapma sakın, sakın heyecan yapma.
Sakin ol, <laughs> sakin ol ya.
Oğlum sus be amına koyayım.
Girdiler, üç tane girdi, üç tane girdi içeri. bir.
Şu eli alın.
Ananı şey diyeyim mi? Biz harbi full ciddiyet yapsak alırız böyle.
Kanka rahat alır.
Ama sarmaz kanka.
Yapacağız mı ciddi?
Yapalım mı?
Oyunla eğlenmek için oynuyorum.
La siktir git, ben rank atlamak için oynuyorum. Nereye çıkardım bunu?
Böyle
Abinin hesabından abinin hesabından girmişsin, eğleniyorsun diye biz eğleniyoruz mu sanıyorsun sen?
O zaman ciddi oynayacağım.
Ghost atsana, ghost atsana.
Neyse kanki gel atayım ben sana ghost ya, en iyisinden atayım.
Tamam kanka o zaman ciddi oynuyoruz hadi.
Hadi kanka o zaman biri taktik versin.
Bence şey de yapıyoruz.
Nereye atayım?
Chamber mid'den oynasın B'ye, biz B'ye
Ya tamam işte oğlum.
Güzel güzel, mantıklı fikir.
Allah Allah.
<laughs> Smoke'ları nereye atayım?
<laughs>
Beyler ben midden oynuyorum, haberiniz olsun.
Bir tane şuradan girdi, şuraya girdi. Haberiniz olsun. S C hala çıkmadı sanırım.
Kanka Reyna öldüğüm yerde, öldüğüm yerde, öldüğüm yerde.
Reyna dikkat et, helal lan sana.
Dinkli lan, dinkli John. Jonas.
Bıçak atalım, bıçak atalım, bıçak atalım. Kanka yerden çok güzel bir sıkım buldum ya. Bunu en değerli arkadaşıma atacağım.
Bana mı?
Annemin ismi Fadime.
<laughs>
Gene bir B'ye oynayalım.
Tamam sen midden git.
Spike'ı bana atın.
Bence de ben oynayayım.
Al kanki, neredesin?
Bir düşman kaldı.
One kill.
Ne yapıyorsun? Sakin lan.
Kanka B.
U S P S ile vuracağım. Bana salın.
Ben de oy lan lan sana.
Oo, two kill, two kill. Bu iğrenç ya.
Oğlum o bıçağı ne kadar aldın? O bıçağı ne kadar aldın?
Bu bıçağı hatırlamıyorum ki ben ya.
bin yedi yüz yetmiş beş V P düştü bir ara bug'la, biliyor musun?
Ha biliyorum, ben pahalıya aldım ama. En pahalısı nasılsa öyle aldım.
Ya <laughs> salak.
Herkes bana... Nasıl yani?
A'da düşman görüldü.
One kill. Two kill, two kill.
Two kill.
Düşman kaldı.
Bravo be.
Anlatayım mı sen? Ben anlatayım. Gel gel ben.
Kanka spor yapmayı seviyor musunuz ya? Spor.
Kanka yok kanka ben yüz...
Yok kanka ben yüz elli kilo bir ucubeyim.
Ha.
Tam ben diyordum lan. Ben de öyleyim.
Ben de öyleyim ya.
Sonra
Obezite seviyeniz kaç sizin?
benim yüzde seksen dört.
Kanka bilmiyorum. Benim işte kanka göbek arası yağlı full.
Ben iki level atladım ya geçen gün.
Ben yapıyorum.
Ha.
Oğlum sen bayağı iyiymişsin lan.
Ha ezi.
Saçların da renkli mi kanka peki?
Öyle duydum.
Feminist misin sen?
Kanka koltuk altımı almıyorum diyebilirim sana mesela. <laughs> O kadar da komik değil lan bu, neye güldü böyle?
Adam içeride.
Oy benim aim yanıyor, çok iyiydi çok iyiydi. Olabilir oğlum, her insan yaşayabileceği sıkıntılar yani bunlar.
Bir düşman kaldı.
Arada bir aim kayabilir yani. Bunda. Hiç gördünüz mü aim'i kaymayan bir mesela B B L oyuncusu?
Ananı sik.
Kanka ben ben gireceğim buraya Reyna, bekle.
Bıçakla bıçakla bıçakla.
Ayakta kalan son oyun.
Ah. Helal.
Zamana oyna.
Oy.
Helal bro, helal.
Ne gerek var dedi. Nick sat ben alayım lan sana. Para dengelensin.
Ben, ben sen mi alacaksın bana? Para dengelensin diye mi?
Ha.
Dedik bak ciddi oynayacağız dedik, kazanıyoruz, gördünüz mü? Kanka siz şey yaptınız mı? Hiç düşündünüz mü böyle küçükken? E, televizyondaki bütün yarışmalara katılsam hepsinden bin lira alsam zenginim diye.
T R T Çocuk'ta şey vardı ya, araba sürümü. Çok güzeldi o.
Ha şey evet evet neydi onun ismi? Kasaba mı? Beni izle, beni izle Brimstone, beni izle bak nasıl vurulur.
Bak o, o yer kanka.
Beni izle, beni izle, beni izle.
İzle izle izle.
Ayakta kalan son.
Sıkıntı yok, devam.
Oğlum nasıl? Full B oynayalım ya. Mid oynamayalım gelin.
Takılıyorum Jojo.
Oğlum bizim entry'ye baksana kanka.
Ama burada da A W P var.
on iki vurmuş ya.
Bana mı diyorsun kanki?
Yok lan bak kendime diyorum.
He tamam tamam. Taş atıyorum, dikkat.
Körüm. Nice flash. Güzel. Go.
Let's go.
Oğlum bu ne?
Ananı sikeyim.
<laughs>
İki tane var midde.
Olsun olsun, güzel seç. Kendini şey yapma kanka, üzme.
Bir düşman kaldı.
Ya Reyna ben alacağım, ben alacağım. Ben bıçak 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 gel kanki, gel bıçak. Gel kanki.
Gel bıçak çek.
Gel bıçak, vallahi bıçak.
Tertemiz.
Anan.
Ya.
En, en uçağa en yukarı bıçak atan kazanır. Aha. Siktim belanızı. Aa atamazsın. Siksen beni geçemezsin. Burada bak. Oho hiç kimse geçemiyor bu arada.
Spike yerinde.
Nereden yiyor? Helal be. Elinize sağlık beyler.
Ulan Faruk, Faruk, Faruk eline sağlık Faruk.
Ellerinize sağlık beyler.
Elinize sağlık kanki. Bak böyle insanları seviyorum mesela. Yani maça geldi bak. Ne güzel enerjisini kattı maça. Beraber sohbet muhabbet ettik. Eğlenceli vakit geçirdik. Yani eğlenceli vakit derken. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın.
Bilmiyorum salak.
Tamam. Birbirimize sırrımızı verelim.
Tamam ama annenin ismini söyledik.
Tamam. İlk sen söyle.
Hayır söylemem.
Verici söz vereceğim ben söylersem. Söyleyeceksin mi?
Hayır.
Kanka tamam dur o zaman üç de aynı anda söylüyoruz tamam mı?
Tamam. Tamam kanki. Tamam tamam.
bir.
<laughs>
Bak bir, iki.
Sen bana bir silah al Sage.
Şanzıbent.
Madem oynamak istiyorsun.
Orospu çocuk.